Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetli Arapça derslerine devam ediyoruz. Yazımızı geliştirmek için Klasik Düşünce Okulu kanalından Arapça yazı derslerini dinlemenizi, izlemenizi ve takip etmenizi tavsiye ederiz. Üçüncü bölüme geçtik. Arapçada isimler tekil, ikil, çoğul diye üçe ayrılıyor. Günlük hayatta kim, nerede, ne gibi soru ifadelerini uygun isim, zamir ve fiillerle kullanabilme ve bu tür sorulara uygun cevapları verebilme birinci bölümümüz olacak. Arapçada isimler merfu yani özne, mansup, nesne ve cer konumunda gelen mecrur, merfu, mansup ve mecrur kavramlarını tanıyabilme, tekil kelimelerin merfu, mansup ve mecrur şekillerini ayırt edebilme, Türkçedeki dolaylı tümleç gibi Arapçadaki ikilleri ve Arapçadaki çoğulları göreceğiz. Burayı üç defa okuyacağız. Bugünkü ödevimiz bu kadar. Hazin hazin, aslında hezin hezin diyelim. Hezin hezin anlamamızı anlamamıza vesile olması için bu usulü kullanıyoruz. Muhabbete bakalım ne gelele. Yunus Emre Hazretlerinden razıyım o aşk oduna. Aşk ateşine razı olduğunu söylüyor. Ot ateş demek eski Türkçe. Günde bin kez yanar isem bin kez yanmaya razı olacak olduğu bir şeyden söz ediyor. Yani bir kere biz günde bin kez ne uğruna yanmalıyız ki? Yani günde bin kez yanacak bir şey bulmuş bu adam. Adam gibi adam. Biz bulduk mu acaba? Yani nefsimizi seviyoruz desek nefsimiz için bin kez yanar mıyız? Dünya desek dünya için, kadın desek kadın için, mal desek mal için. Nefsin hoşuna giden her ne varsa onun için bin defa yanar mıyız? Razıyım o aşk oduna günde bin kez yanar isem diyor. Yanmayız ama Hazret yanıyor. Hem de dünya için değil. Gör nice can feda kılar şemmi önünde pervane. Pervane tüm hakiki dervişlerin rumuzudur aslında. Mevlana Hazretlerinden meşhur rumuzda Yesevi kültüründe de vardır. Yani bizi aşka davet ediyor sanki Hazret. Aşk olsun erenler ruhlarına, dinleyenlere selam olsun diyelim ve bi hurmetil Fatiha.